Evet arkadaşlar, kanalım olan Sarp Semihin Dünyası'na hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? Bugün ben çok iyiyim. Arkadaşlar, bugün koronavirüs vakaları devam ediyor. Umarım koronavirüs bitince okullarımıza kavuşuruz. Biliyoruz. Evet, dinlememiz için mikrofonlu kulaklığa ihtiyacınız var. İşte PİRANHA GAMİNG EARPHONE. Arkadaşlar, şimdi kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi beraber bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu çok şık bir çanta. Bu 3,5 milimetre bir çek. Bu ayrılabilir elastik mikrofon. İki tane silikon kulaklığı var. Silikon yedek ucu var. Taşıma çantası. AUX kablo ve mikrofon. Bir de kumandası da var. Ve arkadaşlar, hemencecik açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu çok şık bir çanta, korunabilecek muhafızlık. Hemen açalım. AUX kablo, bir de silikon yedek ucu var. Güzel. Arkadaşlar, bunlardan hepsini çıkartalım öncelikle. Evet arkadaşlar, bu mikrofon ağzınıza ayarlanabilir bir mikrofon. Arkadaşlar, buraya takıyorsunuz. Burası çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Evet, şöyle çıkartalım. Arkadaşlar, ben çok memnun oldum. Yedekli kaldım. Ben EBA dersimde onu çok beğendim. Çok rahat şekilde oturdu. A101'den alınan 39 lira 95 kuruş arkadaşlar. Hadi bakalım, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hadi bay bay.